Köpeğiyle, e, özellikle tuvaleti için dışarıya çıkan köpek sahipleri genelde çekiştirme sorunuyla karşı karşıya kalıyorlar. Çekiştirme sorunu dediğimiz şey aslında şu. Köpeğe düzgün ekipman takılmadığı için köpeğin çekmesine müsaade edilmesi ve sahibinin onu düzgün kontrol edememesiyle alakalı bir husus. Bu konuda özellikle büyük ırk köpeklerde ya da çekiştirme problemi yaşayan köpeklerde benim tavsiyem, kendi köpeğimin de boynunda olduğu gibi, babacığım dur bakayım bir şey gösterelim. Bu şekilde internetten de bulabileceğiniz slip collar dediğimiz ip itaat tasması. Bunlar gördüğünüz gibi köpeğin boynunda herhangi bir ağırlık yapmamakla beraber bir tarafı daralan, bir tarafı nötr halka olmak üzere iki tane halkadan oluşmakta. Daralan halkaya eğer kayışınızı takarsanız köpeğinizin sizi geçmesi gibi bir ihtimali olmuyor. Zaten belli bir sınırlar, belli sınırlar içinde yürüdüğü için sürekli dizinizin hizasında yürümek zorunda kalıyor. Bu sayede köpeğimiz, siz kayış kullanmayı bilmeseniz de ya da izle komutunu öğretmemiş olsanız dahi sizi çekiştirmeden yürüyebiliyor. İkinci önemli olan ekipman şu elimde gördüğünüz tarzda ortalama bir metre yirmi santim, bir buçuk metre uzunluğunda bir deri kayış. Neden deri kayış? Çünkü uzun ömürlü olması, aynı zamanda ele rahatsızlık vermemesi nedeniyle köpeğimizi, hayır oğlum bu güvercin, hayır babacığım gel. Ele rahatsızlık vermemesi nedeniyle kullanıyoruz. Aynı zamanda sizin kullandığınız zincir tasmalarda sudan geçme babacığım. Zincir tasmalarda ya da, e, zincir sevk kayışlarında köpeğe müdahale etme şansımız oldukça güçleşiyor. Ya da köpek çekiştirdiği zaman tutmamız, e, köpeği sınırlandırmamız oldukça zorlaşıyor. Ama yumuşak bir deri kayışınız olduğu zaman kayışı germeden köpeğinizi de düzgün bir şekilde dizinizin hizasında yürütebiliyorsunuz. Tabii kayışla alakalı olarak bazı teknikler de var. Kayış kullanma teknikleri. Hem uzun kayış kullanma tekniği hem kısa kayış kullanma tekniği. Bunlarla alakalı da eğer isterseniz bir video çekeriz. Ama önemli olan şu. Sokakta yürüyorum zaten, keyfim yerinde. Köpeğimi germiyorum. Köpeğime güveniyorum, kendime de güveniyorum. Tedirgin değilim. Tedirgin olursam zaten köpeğim iki katı gergin oluyor. Kayışını germiyorum. Serbest bırakıyorum.
Ya, ya da e, şöyle de diyebiliriz. Kayışa bir, kayışa bir tansiyon yüklemiyorum. Çünkü köpeğim gerilmesin diye. Serbest bırakıyorum. Serbest bir şekilde kendi istikametimde yürüyorum. Ben kendi istikametimde yürüdüğüm için köpeğim de aslına bakarsanız bana uyum sağlıyor. Ben yürürken abi önüme geçmiş, geriye gelmiş, ne fark eder? Ben çağırdığım zaman yanıma geliyor mu? Yanıma. Aferin babacığım, aferin babacığım. İzle. Bu şekilde köpeğimi gezdiriyorum. Hem ben keyif alıyorum, hem köpeğim keyif alıyor. Diğer türlü köpeği tarafından gezdirilen sahiplerle karşılaşıyoruz. Bu da gerçekten içler acısı görüntülere neden oluyor. Sonra aile bireyleri diyor ki ben çıkarmam, ben çıkarmam, ben çıkarmam. Kimse köpeği çıkarmıyor. Köpek bu sefer tutamıyor tuvaletini, eve yapıyor. Ondan sonra da diyorlar ki vay efendim bu köpeğin tuvalet problemi var. Çünkü bu köpek tuvalet eğitimini almadı. Ya arkadaşım, köpeğin ihtiyacı var, gezdirme ihtiyacı var. Toprağa kokusunu bırakma ihtiyacı var. Bağırsaklarını, idrar torbasını boşaltma ihtiyacı var. Sen bunu karşılıyor musun? Yok. Neymiş? Köpeğim çekiştiriyormuş. Dolayısıyla düzgün bir ekipman ve düzgün bir kayış kullanma tekniğiyle köpeğinize çok rahat yanınızda sakince yürümesini öğretebilirsiniz. Eğitimimiz, sabah eğitimimizi bitirdik zaten. Şimdi de evimize geldik. Değil mi babacığım? Değil mi babacığım? Allah! Allah! Koca kafalı. Hadi eve girelim. Bitti, bitti. Tamam, tamam. Bir öpücük ver bana.